Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte Lego'dan bir güç reaktörü yapacağız. Ee, yalnız bu güç reaktörü birazcık değişik olabilir. Hadi gelin videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce böyle böyle bir dikdörtgen gibi bir parçayı alacaksınız ve üstüne bu parçadan iki tane koyacaksınız. Şöyle tam, or tam ortadan mı? Yok, tam ortadan çekeceksiniz. Ardından arkadaşlar bu parçadan da iki tane alacaksınız ve tam buralara yerleştireceksiniz. Heh. Sonra arkadaşlar bu parçadan alacaksınız ve tam şuralarına başlayacaksınız. Sonra da hmm, bu parçadan alacaksınız. Bakın iki tane alacaksınız. Aslında dört tane almanız gerek. Ee, tam dört tane aldıktan sonra bu, bu parçaları tam buralara yerleştireceksiniz. Yani normaller yine. Ardından arkadaşlar bu parçadan ve bu parçadan alacaksınız. Bu parçanın tam burada ortasındaki çıkıntıya e, bu kırmızı ışığı çekeceksiniz. Ve takacaksınız yani. Sonra da bunu, bunu böyle koyacaksınız. Sonra bu iki parçadan alacaksınız. Yani bir parçadan iki tane alacaksınız. Ve buralara böyle geçireceksiniz. Sonra da bu ardından da bu parçayı alacaksınız ve tam buralara yerleştireceksiniz. Ardından bu, par bu parçadan yine iki tane alacaksınız ve buralara koyacaksınız. Bu arada arkadaşlar önü bu tarafı olacak. En son olarak da bu parçadan alacaksınız ve şuradaki su, şuralara ekleyeceksiniz. Evet arkadaşlar video e, farklı e, böyle güç reaktörümüzü yaptık. Bakın görün, görünüşü böyle olacak. Birazcık böyle değişik olacak, neyse. E, hayal gücünü çalıştırarak bu bu şeyleri de yapabilirsiniz. Ha, bir de bu parçaları da Lego Klasik'ten bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sonraki videolarımda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.